Şaka lan şaka. Açtım efendim. Açtım efendim.
What you know about rolling down in the deep?
Haydi bakalım o zaman.
Aa bizim map
GG drop yapacağız.
İlk map, az önce oynadığımız ilk map.
Kolay ya.
Bekleyin Tuğkan abi.
Bitirmeyin bitirmeyin. Aslanlarım benim. İşte bu beyler. Hadi buradakiler geldim, girebilirsiniz.
Oğlum bir ara şu Fall Guys'a da bir girek ha bu arada. Bir ara şu Fall Guys'ı da yapak yani.
Abi Tekme attı biri ya.
Oh be.
Dur kardeşim geçme.
Beni mi dinler misin?
Tutma. Amına kodumunun tutma. Ya senin ben var ya. Ya bir siktir git. Oğlum bak seni var ya aşağı atarım ha.
Bitirirsin. Bitirme Tuğkan abi bitirsin.
Sikerim bir daha girersem.
Muş'un kuşu, aslanın jeti. Bu adamlar daha ne yapsın? Bu BBL fanları daha ne yapsın? Söylenecek tek bir söz var.
Ne dedin sen?
Vallahi ben bir şey yapmadım Ferit abi.
Aa, ki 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 ki. Oğlum çık git yaşınla muhatap ol lan pezevenk.
Karbonhidrat aley.
Biri yok arkamda oğlum ya. Allah kendim üst kameradan korktum. Şuradan giriyormuşum lan.
Ya salak. Başvurunuz onaylanmıştır. Helal lan Eray.
Helal olsun lan.
Nerede lan?
Helal lan sana.
Ananı sikeyim vuramadım.
Nesin annen emlakçı mı?
Ya mal oğlum çocuk.
Nasıl ya senin
Kim? Alo.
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 Ha sen de mi buradaydın lan Han?
He ben de buradayım kanka.
He hoş geldin Han.
He hoş bulduk kanka.
Yarrak kafası.
Annen emlakçıyken siz başka emlakçı mı?
Niye öyle dedin?
Sana demedim kanka, sana demedim.
Ha tamam kanka. Alo.
Dur dolandırıcı kıyafetini
Dur, dolandırıcı kıyafetini giysin.
Oğlum bu yayın çok iyiydi ya.
Sen de Kıyafetini giydin. Bize şimdi bir tane daha kamera lazım. Nesrin'cim açar mısın? Dolandırılan eksik.
Aç aç Nesrin.
Bak bütün senaryo burada Nesrin.
Yaparsan eğer avukatsız yaparsan
Samet ne yapıyorsun?
Siz ne yapıyordunuz ki burada? Canlandırıyor muydunuz oranı?
Sahibinden de isim yazmıyordu. Firma ismi yazıyordu, tamam mı? Firma ismini söyle Samet, biliyor musun?
Villada kal.
Yerin adı neydi? Villada kalma.
Orası gece kondu mu koy? Villada kal yapmış adam.
Aa villada kal 3 TL göndermiş. Hayallerinizi inşa ediyoruz. Sizler de villada kalmak istiyorsanız bize ulaşın. Çağrı Bey sizlere de sponsor olmak isteriz. Bu bağışa da Nesrin Hanım'a ulaştıysanız seviniriz. <laughs> Villada kal ailesi.
Patlaması şu anda devrede.
Doğru.
Vay.
Ondan dolayı
Kanka bu beni sinirlendirdiğinde geliyor bak.
Sen şunu bir ağzını al rahatla. Gidin.
Kemal ondan önce bir şey söyleyeceğim. Yaratığın geldiğini anlıyorsun. Yani görünmez olduğu zaman onu da
Ölümden. Şimdi mezarlığa gidiyoruz. Mezarlığı falan da üstteki haritadan takip edebilirsiniz. Buyurun hocam gelin.
Bum Bey.
Ya şu tipe bir bak ya şu tipe. Bak. Şu tipe bir bak. Alışa bak kanka, alışa bak. Durduğu an alışa bak kanka.
Oğlum iyi oluyor he.
Bir şey diyeceğim ya.
Ya oyunu oynayın ama avellik yapmayın oğlum. Bak ben sana bir şey dedim mi?
Beyler sinemadan çıkın.
Vergi
Vergi ödüyorsun. Laser tag'e gelen kazanır beyler.
Kafayı
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ananı sikeyim senin gibi oyunun. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Sabahtan beri yapıyorum.
O kuşu hatırlıyor musunuz lan?
Çok komik, kafam büyüdü.
Starbucks'ta.
Aynen aynen.
Amerika burası bu arada diyor. Allah Allah. Bipolar sakso. Şey değil mi böyle? Hani düşünüyor böyle. İyi miyim ya ben şu? İyi miyim? Allah Allah falan. Ya şu an kötü mü hissediyorum? <laughs> İyi hissediyorum. <laughs> Adamın nickini okuyunca aklıma hep bu geliyor.
Burada ölmüş bitmiş ya. Artık neler gördüyse gözleri.
O çiçek çölde bile hayatta kalıyor amına koyayım. Evde hayatta kalıyor. Sikin belanızı be. O çiçek çölde bak susuz susuz hayatta lan susuz.
Oha o ne ya? Öldü.
<laughs> Son bir kalp masajı attım da reis bir gitti yer. Tutamadık reis, tutamadık. Benimki de öyle diyen var. Yorgun demokrat harbiden.
<laughs>
Ya koydum bunu alet. Yarı yolda bıraktı beni orospu.
Niye yine pipi konuşuluyor benim chatimde? Ne sürekli elinizin altında? Aa, oğlum.
<laughs>
Yapsın.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne yapıyorsunuz? Niye terbiyesizlik yapıyorsunuz lan millet chatinde? Bak bir de piç gülücüğü atıyor bak, şöyle yapıyor bak. Bak bak bir de şöyle gülücük atıyor bak, bir de şöyle gülücük atıyor. <laughs> Ulan chat seviyorum sizi.
Yalasın. Ben de yalayayım ha. Nasıl oluyor? Böyle mi yalıyorlar? Ben de yalayayım. Böyle mi yapayım bak? Ne oluyor yani anlamadım ya. Yalayacaksam alasını yapayım.
<laughs> Eyvallah yazıyorlar ya.
Yani bir şey değil yani.
Allah ne oluyor?
Koş koş koş, coverlıyorum coverlıyorum.
Ne öldün? Ne öldün?
Kurşuna ne öleceğim başka?
Shit. Shit. Ne haber lan taşak kılını ağzımla kopardığımın oğlu. Ya bu nasıl bir çete girişi Yiğit Erol ya.
Sevgi göstergesi kanka o.
Ya bu nasıl bir Yiğit Erol? Bu nasıl bir Yiğit Erol? <laughs> Sen nasıl bir Yiğit Erol'sun ya?
Abi ne lan o? Volun uçtu, volun uçtu.
Nesin Nesin dikkat Nesin.
Yani longa bakmadım, longa bakmadım.
Nesin dikkat et, oradan ölebilirsin.
O ne ya?
Oy!
Oyun bozuk kanka. O kadar vurdum yağmura 30 vurmuş ya. 30 nasıl vurur? Plastik mermi mi atarım ben?
Atayrum.
<laughs> Ağzına bir tane vurun görürsün.
Oy! Senin o hamsi yarranıyım lan senin.
Al işte. Shut up, fuck you.
Sana helal olsun lan sana.
Fucking noob, shut up.
Ha?
Ya millete reklam oldu.
Smoke atsana kafasına.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var.
Neye bakıyorsun?
Bro kill him, kill him, kill him. Don't knife.
Bas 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 tam önü bas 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 bas.
Ha siktir.
Allah Allah'la Allah Allah'la tekbir. Oğlum biz niye azaldık amına koyayım?
Arkadan geliyorlar.
Ananı sikeyim, sağa gel sağa gel, benle gel benle gel. Sokuk Ali'yi öldür, Sokuk Ali'yi. Buna kodumun Ali'si.
Komutanım annem banyo yaptıracak.
Gel bak ileride top var ya. Bak ileride top var ya. Alayınızın götüne girsin. Onun arkasında duracağız. Onun arkasından saldıracağız, tamam mı? Yat yere yat yere yat yere, doğru diyor çocuk. Yat yere yat. Bordo berili gibi gireceğiz, gelin. Sakin kal, sakin kal. Bak bilmiyor bilmiyor bilmiyor.
Fark etmedi.
Al bunu, al hemen, al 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 araya al araya al araya.
Mermisi yok ki onun da. <laughs> Siktir varmış. Vuramaz kimin? Götü yemez. Yayından duydu şu an götü yemez dediğimi. Gaza geldi. 45 yaşım Kabardı şu an.
Bir şey diyeceğim sana.
Götü yemez. <laughs> İşte Goblin gücü. Eyvallah kardeşim.
Ne diyeceksin? Mal mısın oğlum sen Durdoğan?
Aslanım Igor. Seni her zaman sevmiştim biliyorsun.
Of, yeter artık ya.
Iron Golem gelmemiş. Düşünsenize şimdi 3 2 1 diyormuşum ve şık diye buraya Iron Golem geliyormuş. 3 2 1 0.
Ananı sikeyim.
Aa, oğlum çok yakın. Keşke daha fazla. Selam.
Every night in my dream I see you, I feel you.
Ah la.
That is how I know you. Go on. Near, far, wherever Where you are.